Zamanlarda pardon, ihraç farkı son zamanlarda sorulmamış. O yüzden sorulabilir diye düşünüyorum. Nominal değerin altında tahvil veya bono ihraç edilirse biliyorsunuz menkul kıymet ihraç farkı hesabında bekletiliyor. Pasifi düzenleyici hesap borçlu. O menkul kıymet ihraç farkının cari döneme ait olan kısmını ister direkt ihraçta ister o dönemin sonunda finansman giderini atacaksınız. Geri kalan sonraki döneme ait olan kısmını ister sonraki döneme geçtiğinizde ya da vade sonunda finansman giderini atarsınız. Yani yeter ki ilgili döneminde finansman giderini atılmış olsun. Neden finansman giderini atıyoruz? Çünkü tahvil ve bono finansman için, yani borçlanmak için çıkarılıyor. Tamam. Yani tahvil ve bononun finansman giderleri sadece üzerine işlemiş faizden kaynaklanmıyor. Bir de ihraç farkından da kaynaklanıyor. Bu ikisini